Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugünkü anlatacaklarım tarih dersiyle ilgili ilklerden ve özet şeklinde bahsedeceğiz. Türk adının ilk kez geçtiği devlet Çin devletidir. Türkiye adı ilk kez Bizans kaynaklarında geçer. Türk adıyla kurulan ilk devlet Göktürk devletidir. Türk adının Çin kaynaklarındaki anlamı ise mihferdir. Kaşgarlı Mahmut'a göre Türk adının anlamı olgunluk çağı şeklinde geçmektedir. Türk'ün kanadı olan savaş aracı ise at. Attır. Orta Asya'nın en eski kültür merkezi Anav'dır. Orta Asya'nın en gelişmiş kültür merkezi Tagar'dır. Tarihte bilinen ilk Türk topluluğu İskitler ile Sakalardır. Bozkır'ın kuyumcuları olarak bilinen İskitlerdir. Tarihte bilinen ilk teşkilatlı Türk devleti Asya Hun Devleti'dir. Asya Hun Devleti'nin en parlak dönemi Metehan dönemidir. Türk tarihinin ilk düzenli onluk sistemini kuran ise Metehan'dır. Vatan sevgisinden ilk kez söz eden Türk hükümdarı Metehan'dır. İlk Türk milliyetçisi ise Çiçihan'dır. İlk serbest ticaret pazarı Asya Hun Çin arasında kurulmuştur. Avrupa'da kurulan ilk Türk devleti Avrupa Hun Devleti'dir. Avrupa'ya ilk Türk akınlarını düzenleyen devlet ise Avrupa Hun Devleti'dir. İstersem güneşin battığı yere kadar her yeri zapt ederim diyen ise e, Uldiz'dir. Avrupa Hun Devleti'nin en parlak dönemi Atilla, Tanrı'nın kırbacı, cesur kavmin efendisi Etzel Türk hükümdarıdır. Birinci Göktürk Devleti'nin en parlak dönemi Mukan Kağan'dır. Bizans'a ilk elçi gönderen hükümdar ise İstemi Yabgu'dur. İkinci Göktürk Devleti'nin kurucusu Kutluk Kağan, diğer ismi İlteriş'tir. İkinci Göktürk Devleti'nin en parlak dönemi Bilge Kağan'dır. İlk Türk bağımsızlık isyanı Kürşat ayaklanmasıdır. İlk milli alfabe olan Orhun alfabesini oluşturan ise ikinci Göktürk'tür. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti Uygurlardır. Uygur devletinin en parlak dönemi Moyen Çor Kağan'dır. Uygurlar Böğü, Bögü Kağan döneminde Mani dinini benimsemişlerdir. İlk matbaa, ilk kütüphane, ilk minyatür Uygurlar zamanında oluşturulmuştur. Moğolları en çok etkileyen Türk devleti Uygurlardır. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti ise Avarlardır. Hem Asya hem de Hem Asya hem de Avrupa'da devlet kuranlar Avarlar, Hunlardır. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti İtil Bulgarlarıdır. İtil Bulgarları, Museviliği kabul eden ilk ve Türk devleti ise Hazarlardır. İlk Türk İlk Türkoloji Enstitüsü'nü kuran Macarlardır. Rum diyarına yakın oturan Türklerden bir bölük Peçeneklerdir. E, Codex Comani, e, Cumanicus ismiyle bilinen Kıpçaklardır. Kendi adına bastıran, kendi adına para bastıran ilk Türk hükümdarı ise Baga Tarkan'dır. İslam, İslamiyet'i kabul eden ilk Türk topluluğu Karluklardır. Orta Asya'da kurulan son Türk devleti ise Kırgızlardır. İlk Türk devletlerinde devlet meseleleri görüşüldüğü yer ise kurultaydır. İslamiyet öncesi Türklerde yazısız hukuk kurallarına göre töre adı verilir. Türk tarihinin ilk milli yazılı kaynağı Orhun Abideleridir. Orhun Abideleri Bilge Kağan Kültigin Tonyukuk adına dikilmiştir. İslamiyet öncesi Türklerin ilk takvim on iki hayvanlı Türk takvimi on iki hayvanlı Türk takvimidir. Manas Destanı Kırgızlara aittir. İlk Türk devletlerinde ölü ardından yapılan cenaze törenlerine yuğ denir. Yuh, parayı ticarete değişim aracı olarak ilk kez kullanan devlet Göktürk Devleti'dir. Göktürk Devleti'ni kuran kabile Aşina'dır. Ee, Orta Asya'nın İslamlaşmasını önleyen Türk devleti Türgişlerdir. Kafkasların İslamlaşmasını önleyen Türk devleti Hazarlardır. İlk kez milletler arası yarışmalar düzenleyen Türk devleti Kırgızlardır. Kurultaya katılanlara verilen isim Toygun. Toygundur. Savaş öncesi düşmanın durumu içinde gönderilen keşif birliği Yelme adı verilmektedir. Bizans ordusunun ücretli askerlik yapan Türk topluluğu ise Peçeneklerdir. Türkleri ilk kez tek çatı altında toplayan devlet Asya Hun Devleti'dir. Türk İslam tarihini başlatan savaş Talas Savaşı'dır. Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti Karahanlılardır. Gulam sistemi ilk kez e, kervansaray örnekleri ile ilk burslu eğitim sistemi Karahanlı zamanında yapılmıştır. Sultan ünvanını ilk kez kullanan hükümdar Gazneli Mahmut'tur. Doğu'nun ve Batı'nın sultanı Tuğrul Bey'dir. Devlet kuran, devlet yıkan savaş e, Gazneli ile Büyük Selçuklu Devleti arasında yapılmıştır. Yurt açan savaş ise Malazgirt Savaşı'dır.
Gazneli ile Büyük Selçuklu Devleti arasında yapılan savaş ise neydi? Dandanakan Savaşı. Ebu'l-Feth unvanını alan Sultan Alparslan'dır. İslam ülkelerinin sultanı unvanını alan Alparslan'dır. Büyük Selçuklu Devleti döneminde açılan eğitim kurumunu e, Nizam-ı Mülk tarafından açılmıştır. Kendilerini Büyük Selçukluların varisi olarak gören Harzemşahlardır. Büyük Selçuklu Devleti döneminde açılan eğitim kurumu Nizamiye Medreseleridir. Otrar faciası Harzemşahlar Moğollar e, arasında olmuştur. Harzemşahlar Anadolu Selçuklularla yapılan Yassıçemen Savaşı ile zayıflamışlardır. Mısır'da kurulan ilk Türk devleti Tolunoğulları Tolunoğulları'dır. Mısır'da Türk usulü yapılan ilk cami Tuluniye Camii'dir. Türk minare geneliğini başlatan ilk cami Tolunoğlu Tolunoğlu Ahmet Camisi'dir. Hicaz bölgesine sahip olan ilk Türk devleti Akşitlerdir. Şark'ın en sevgili sultanı, Kudüs Fatihi, İslam'ın en saf kahramanı Hadimül Harameyn Selahaddin Eyyubi'dir. Tarihte Moğolları yenilgiye uğratan ilk ve Türk devleti Memlüklerdir. Geleneksel Türk veraset sisteminin uygulanmadığı tek Türk devleti Altın Orda Devleti'dir. Hülagu tarafından İran'da kurulan Abbasileri yıkan Türk-Moğol Devleti İlhanlılardır. Türkleşmeyen ve İslam'ı kabul etmeyen tek Moğol devleti Kubilay Hanlığı'dır. Yurt tanıyan savaş ise Pasinler Savaşı'dır. Bizans ve Büyük Selçuklu Devleti arasında yapılan ilk savaş Pasinler Savaşı'dır. İslam'a yaptığı katkılarından dolayı El Mücahid, El El Gazi unvanını El Gazi unvanlarını alan Saltuk Buğra Han'dır. Türk İslam devletlerinde örfi hukukun başında bulunan Emiri Dat Emiri Dat'tır. Türk İslam devletlerinde şer'i hukukun başında bulunan Kadil Kutat'tır. Türk İslam devlet Türk İslam tarihinin ilk yazılı örneği, ilk siyasetname örneği Kutadgu Bilig'tir. İlk Türkçe ansiklopedik eser, ilk gramer kitabı olarak kabul edilen dünya haritası bulunan eser Divan-ı Lügat-ı Türk'tür. Piri Türkistan olarak kabul edilen ilk mutasavvıfı Ahmet Yesevi'dir. Siyasetname eseri ise Nizam-ül Mülk'tür.
Muhakemetül Lügateyn eseri Timur döneminde yaşamış Alişir Nevai, Nevai'dir. Batı'da Abu Nazar olarak bilinen Birleşmiş Milletler fikrini ilk kez ortaya atan, ayrıca pozitif bilimleri ilk kez sınıflandıran, İslam dünyasına ilk kez siyaset felsefesinden söz eden kişi ise Farabi'dir. Şeyh Şeyh el Reis Avecenna tıbbin hükümdarı olarak nitelendirilen kişi İbn Sina'dır. Matematikte ilk kez sıfır rakamını kullanan Harezmi'dir. Gazneli Mahmud'un sarayımın en değerli hazinesi Asarül Bakiye eseri olan Biruni'dir. Batı'da Ever, Averroes olarak bilinen düşünür İbn Rüşd'tür. Türkiye tarihini başlatan Malazgirt Savaşı'dır. Yurt tutan, yurt tutan savaş ise Mirya Kefalon Savaşı'dır.